Bugün steamde dokuz virgül oyunun incelemesine geçelim hadi artık hadi.
Şimdi oynayacağımız oyunda sandalyeyle cinsel bir ilişkiye gireceğimiz bir durumla karşı karşıya kalmaktayız. İyi seyirler dilerim.
Evet, birinci oyunumuz. Fuck Simulator. Yes. Hmm. Hayır. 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 Sanmam. Oh. Ah. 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 Hayır, olamaz. Evet. Evet. Parçaladım, dağıttım resmen. <laughs> Güzel. Ben bu işte her zaman bir numarayım. Size demiştim benim bu işte bir numara olduğumu. Evet. Bildiğiniz gibi kazanın içinde keltoş ve çıplak bir adam bir çekiçle beraber kalmış. Gidiyorsunuz. Ba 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 ba. Abinizi izleyin sadece. on dakikada bitiyor oyun. Dünya rekoru. Hadi. Bir.
Aba. Uh. Bir. İki. Üç. Dört. Evet. Evet. Hayır, hayır, hayır. Allah senin belanı vermesin. Evet, sakin oluyoruz çünkü bu bir sinirlenmiyor oyunu. Bir kere daha düşersin. Yapımcıyı çok seviyorum. Bu oyunu çok seviyorum. Kazandaki adama gerçekten acıyorum. Onun kurtulmasını diliyorum. En yakın zamanda Tanrı'nın şifalarını bekliyorum. Gerçekten çok güzel bir oyun olmuş. Yani gerçekten mükemmel, yaratıcı ve gerçekten harika bir oyun. Başka hiçbir oyun beni mutlu edemez. Sakin. Ne demiştim? Öncelikle sakin oluyoruz çünkü bu oyunlarda sakin olmak en önemli kuralımız. Evet, kazandaki küçük keltoş adam. Kaslı kolların olabilir ama beyin olarak bana yetişemezsin, tamam mı? Çünkü burada karşında mükemmel ötesi zeki bir adam var, tamam mı aptal seni? Ama öyle gıcık edebilirsin ki. Sakin ol arkadaşlar. Evet. Evet. Sonunda, sonunda. Sakin. Evet, dediğim gibi sakinlik her zaman bir başarı gösterir arkadaşlarım. Denir mi? Sakinlik her zaman bir başarı göstergesidir. O yüzden sakin oluyoruz. Sakin oluyoruz.
Sakin oluyoruz. Çünkü sakinlik mükemmel önemli bir kuraldır. Bir daha siz bağırmayacağım kardeşim. Sakin oluyoruz. Çünkü sakinlik önemli bir husus ve sakin olamayan insanlar hayatlarında sakinlik